Marey'den selamlar. Muharrem Oflaz'ın Marey'nin bir şiirini okumak istiyorum. Sivas'ın yolları toprak mı taş mı? Bir yarim olsaydı ağlardı yaşlı. Garip görmediysen gel de gör tanı. Yatarım Sivas'ta ağlarım zarı. Adım Muharrem'dir, Oflaz'da yanı. Garibin olmazmış arar soranı. Elarap'tan var mıdır sesim duyanı? Yatarım Sivas'ta ağlarım zarı. Benim köyüm insan olan Adem'dir. Cennet cennet de Marey'de ne haldır? Selamlar köyüme garibi vardır. Yatarım Sivas'ta ağlarım zarı. Muharrem Oflaz, yedi Mart iki bin on.